BAĞ-KUR sigortalılarıyla isteğe bağlı sigortalıların ve zorunlu genel sağlık sigortalıların primleri de yüzde yirmi bir nokta elli altı oranında arttı.
C H P Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada yeni yılla birlikte sosyal güvenlik primlerine yapılan zamları eleştirdi.
iki bin yirmi bir yılı A K P'nin zam yağmuruyla geldi. BAĞ-KUR sigortalılarıyla isteğe bağlı sigortalıların ve zorunlu genel sağlık sigortalıların primleri de yüzde yirmi bir nokta elli altı oranında arttı. Herhalde bu zamları yapanlar ayçiçek yağından, yumurtadan eksiğimiz olmasın diye bu kadar zam yaptılar. İş yerleri kapalı, insanlar işsiz ama tepeden tırnağa zam yağmuru var. İş yerleri kapalı, insanlar işsiz ama tepeden tırnağa zam yağmuru var. BAĞ-KUR sigortalıların iki bin yirmi birde ödeyeceği aylık prim tutarı en az bin iki yüz otuz beş lira oldu. dokuz yüz kırk iki lira olan aylık isteğe bağlı sigorta primi en az bin yüz kırk beş lira oldu. Bunlarla yetinmeyen A K P, işsizin ne günahı var deyip aile içindeki gelirin kişi başına düşen aylık tutarın bin yüz doksan iki liradan fazla olması halinde aylık yüz sekiz lira genel sağlık sigorta primi ödetme kararı aldı. İnsaf demiyoruz çünkü vatandaş sizin insafınıza kaldığı için yanıyor.